Merhaba arkadaşlar. Bugün on beş Şubat iki bin yirmi bir, soğuk hava geldi ve önümüzdeki üç günde eksi on yedi dereceleri gösteriyor. Ve e, durgun göz aşısı yaptığım cevizlerim var burada. Bunlar soğuk almaması için önlem alacağım. Şimdi şu işte durgun göz aşısı görüyorsunuz. Normalde uyuyor. Ama soğuktan etkilenmemesi için şimdi ben buna bir tedbir alacağım. beş kiloluk su petini bu şekilde kesip geçirdikten sonra şimdi bu şekilde toprakla getir. Bu şekilde aşı yaptığımız yere kapatıyoruz. Evet, bu şekilde. Diğer yaptığımız ağaçları da, aşılarımızı da aynı şekilde kapatacağız. Evet, yine bir tane de burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyanmak üzere ama soğuktan etkilenecek belli. Bunu da aynı şekilde alıyoruz. Bunu da koruma altına alıyoruz. Şimdi bir diğer ağacımız var. Yine onu da alacağız. Evet, burada da yine bir aşımız var. Buna da aynı şekilde. Evet, hava bayağı soğudu arkadaşlar. Ağaçlarımızı bu şekilde korumaya almazsak bunlar büyük ihtimal soğuk alacak. Evet, yine birkaç tane daha var. Onları da aynı şekilde yapacağım.